Gecesinin günü belli mi?
Günü o gün, ertesi gün.
E, kesin midir o?
Gecesi.
Çünkü derler ki günü belli değildir. Ee,
Ha yok günü değil, gecesi belli mi diyorsunuz?
ya.
Ha o kesin değildir. En ümitli gece yirmi yedinci gecedir ama utlubuha fil aşri levahir fi evtâre.
Sonda arayın diyor.
Son onun teklerinde arayın.
Teklerin tabii.
Teklerinde de en ümitlisi yirmi yedidir.
Yani yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi
En ümitlisi yirmi yedidir. Ha, İmam-ı Azam'a göre senenin her gecesi olabilir.
olabilir.
Ramazan'a da mahsus değil. Ama ve lakin
Öyle diyenler de var. Her gece Kadir Gecesi'dir diyenler de var.
evet. Yok, her geceyi Kadir bil, her geleni Hızır bil. O başka. O senin ibadetle geçirdiğin her gece senin için Kadir'dir.
Kadir'dir.
O, o isyanda geçirdiğin her gece uğursuzdur. Mesela Kadir gecesi bir adam e, içki içiyorsa, zina ediyorsa Kadir gecesinden ona ne? Yani ne sevabı var? Daha beter zararı var.
Peki hocam şimdi bunu mantıken söylüyorum. Çok özür dilerim yani e, günaha da girmek istemem ama mantıken söylüyorum. Şimdi Kadir yani bin geceden daha hayırlı. Yani şimdi bin aydan daha hayırlı.
Bin aydan. Evet.
Ee, yani bin ay hiçbir şey yapma, bir Kadir gecesi dua et, mua et, her şey hallolsun. Şey gibi yani ne denir, joker kullanmak gibi, böyle bir şey olur mu ya?
An anladım ama orada ama şey var. E, kayıtlar var hadislerde. Şunlar şunlar af olmaz diyor.
Ha.
Yani Kadir Gecesi'nin faziletini ermek, akraba ilişkisini kesen, ana babasına isyan eden, içkiye devam.
Ha. Hayır o değil ama mesela şimdi Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıysa Kadir Gecesi dua etmek bin ay dua etmiş etmek gibi.
Ama o bu ümmetin geneline verilmiş, eski ümmetleri geçmemiz için kullanılıyor. Çünkü altı yüz sene ibadet edeni var. Bu ümmet sonra geldi ama bu ümmetin şerefi sana bin aydan hayırlı bir gece veriyor. seksen üç sene dört aya tekabül ediyor. Sen bunu efendim on sene denk getirdin diyelim ibadetle. Ne oldu? Efendim bin sene yaşayan Nuh Aleyhisselam'ın ümmeti gibi ondan onu geçiyorsun. Yani bu ümmet en üstün olacak ya.
Ha.
Burada bir ikram var. Buhari hadisinde diyor ki eski ümmetler.
Bir çarpan veriyorlar yani.
He, eski ümmetler diyor ki ne oldu ya Rabbi? E, biz diyor daha fazla ibadet ettik.
Biz iki bin sene ibadet ettik, bunlar dört yüz senede geçti bizi.
He, biz bunlar bizi nasıl geçti? Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Bu, bu Buhari'de geçer. Ben size vaat ettiğim şu, şuna karşı şu, buna karşı bu. Kitaplarınızda peygamberleriniz aracılığıyla vaat ettiklerimden bir şey noksan ettim mi diyor. Onlar da diyor ki noksan etmedin. O zaman zâke fazlı ûtîhî men eşâ. Bu fazladan vereceğim, dilediğime veririm. O sizi alakadar etmez.
Evet, etmez.
Sana zulmetmedim ki diyor.
Yani senin maaşını veriyorum, orada prim verdim sana ne?
He işte o. Küntüm hayra ümmetin uhricetler. Şimdi en hayırlı ümmet bir de nahnul ahirûne sâbikûn. Gelişte sonrayız ama cennete gidişte önceyiz.
Önceyiz.
Hadisi var. E bunların e, şeyi için şimdi Allah-u Teala e, bir şey yaparken onda bir gerekçe. Yani bu da nedir? E ben buna böyle bir gece vermiştim. O da bu geceyi ihya etti. Ama şimdi bir de bu gece verildiği halde bu geceyi ihya edemeyenin zararını düşünelim şimdi. Bu ne avanaklıktır? E bu ne enayiliktir?
Böyle bir fırsat varken nasıl değerlendirmezsin?
E böyle de bir böyle de bir fırsat kaçmışsa O da hepsinden beter oluyor.
Yani Milli, Milli Piyango'da hangi numaranın kazanacağını biliyorsun, o bileti almıyorsun.
Yani şimdi bu neye benzer?
Ya da skorları biliyorsun, toto oynamıyorsun gibi bir şey.
İşte bu, bu neye de benzer? Bu ümmetin Ebu Bekir'i diğer peygamberlerin sahabelerinin hepsinden üstün. Ama bu ümmetin Ebu Cehil'i de Firavunlardan beter.
Beter.
Niye? Yani o peygambere, o dinin şeyine, faziletine göre senin de re rezilliğin çıkıyor meydana yani.
Peki hocam, şimdi İslamiyet gelmeden önce yaşamış olan Hristiyanlar, Hristiyanlık gelmeden önce yaşamış olan Museviler, Yahudiler de cennete gelecekler.
Tersten düşündüğümüz zaman.
Değil mi?
Kendi peygamberlerine inanıp kitaplarına tabi olan yeni bir peygamber ve kitap gelene kadar onu da bozmadan, o eski kitabı bozmadan devam edenler cennete girecek.
Gelene kadar. Peki onlar cennete girdiklerinde Müslüman olarak mı girecekler?
Onlar zaten hepsi Müslümandır.
Hmm. Ha, aslında din tek yani.
Yani bu iş aslında innet din anlamı tek din. Çünkü Müslümanlığın İslam'dan gelir. İslam teslimiyetten gelir. Teslimiyet demek boyun eğmek ve itaat etmek. Bu şu demek, hangi dönemde hangi peygamber hangi hükümleri getirdiyse ona teslim olanın adı Müslüman oluyor.
Müslüman.
Adem Aleyhisselam da Müslüman, Resulullah Efendimiz de Müslüman. Ama şimdi e, İslam şeriatı diyelim, yani Efendimizin getirdiği hükümler değişiklik arz ediyor. Oruçta, namazda, rekatta, helalda, haramda farklar çıktı. E bu, bu yeni bir şey gelmişken ben bunu uymuyorum dediğin anda İslam'dan çıkıyorsun. İslam'dan derken kendi peygamberin de sana o gelince ona uy diyor zaten. Her peygamber benden sonra, bir de Kur'an-ı Kerim'de ve izekadallahu mithâkan nebiyyin, bütün peygamberlerden söz aldım diyor.
Peygamberlere iman.
Ne diye? Muhammed gelirse letü'minun nebi ve letensurunne. Ona inanacaksınız, ona yardım edeceksiniz. Yani onu bile far, farazi de olsa, gerçi Miraç gecesi görüşmeleri var, buluşmaları var Mescid-i Aksa'daki namazda. Hepsini gördü. Bedeni suretleriyle temessül etti, gördü, onlarla görüştü.
Görüyor.
Ama ve lakin onlardan bile iman şeyi almış. Yani bir de peygamberlerin hepsi birbirine iman ediyor. Zaten biri öbürüne iman etmesi. Mesela hadiste diyor ki levkâne Musa hayyen fî zemeni mâ vesi'ahu illettibâ'i. Musa şu anda yaşıyor olsa bana ümmet olarak uymaktan başka çıkarı yok ya.
Yoktu.
Çünkü dönemi bitmiş. Nesh.
Yani o zaman peygamberlerde tam tersi bir durum var. Son gelen en kıdemli oluyor aslında.
Öyle de değil. Mesela İbrahim Aleyhisselam öncedir ama Musa Aleyhisselam'dan üstündür.
Ha.
Ülül Azm beştir. O sırada Efendimiz Aleyhisselam'dan sonra İbrahim Aleyhisselam gelir.
Yani bir en en üst düzey olan Hazreti Muhammed, sonra İbrahim.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, sonra İbrahim Aleyhisselam'dır. Sonra Musa Aleyhisselam, sonra İsa Aleyhisselam.
Hmm.
Peki hocam.
Tertip var.
Dört oldu. Beşincisi kim?
İşte Adem, şey yok. Nuh, Nuh Aleyhisselam'dır.
Nuh.
Peki hocam. Ee, o bana çok gelen. Bir sorduğunuzda din adamı falan zannediyorlar beni, ulemadan sanıyorlar.
E sizin ama çoğu din adamından fazla malumatınız var.
Estağfurullah.
Evet, malumatın fazla.
Malumat var, evet.
Şimdi efendim bir Hristiyan Alim insanlığa hizmet etmiş. Edison, Röntgen, şu bu.
E,
Cennete mi gider cehenneme mi?
e şimdi bir ha, Hristiyan olarak öldüyse İslam bizim din geldikten sonra, tebliğ ulaştıktan sonra, bunlar hep şarttır.
Hristiyan ölmüş. Tabii
Tebliğ ulaşmadıysa veya tamam ama belâgı beyin
bin dokuz yüz ellilerde ölmüş adam.
Tebliğ, tebliğ nasıl ulaşır?
aranıyor. Tebliğ yani İslam hakkında, İslam'ın güzellikleri hakkında bu dinin bilgi olması lazım. Bu bilginin de belâgı beyin, açık aşikar olması lazım. Ona diyor giden noktada Efendimizin haşa bir hakaretli vasıflarıyla, kötü tanıtımıyla yanlış bilgilendirildiyse bile onu mazur gören var. Şeyde İmam Rabbani de mektubatta ama yine cennete gidemez diyor. Ama cehenneme de gitmez diyor. Çünkü bir tebliğ üzerine inkar etmediği için. Bu toprak olur. Kulaklarını alın toprak olur diyor. Eş'ari mezhebi, o da ehli sünnettir. İmam Gazali de o ekolden Şafii falan. Onlara göre cennete de gidiyor tebliğ ulaşmadıysa. Tebliğ ulaştı da noksan ulaştıysa bile onlar öyle diyorlar. Ama sizin sorduğunuz her şeyi bildiği halde efendim işte bu dine tabi olmamış, İslam'a tabi olmamıştır. İslam insanlığa da çok hizmet etmiştir. Bizim bütün elimizdeki ayetler, hadislere göre cennete gidemez. Tebliğ ile ulaştığı için fetret ehli değil bu. Fetret ehli olmadığı evet. için cehenneme gider. Bu kesindir. Yani Maturidi Eş'ari iki ekol ehli sünnetin tamamına göre tebliğ kesin ulaştı. Bütün güzelliklerini, faziletlerini bildi ama uymadı buna. Bu cennete gidemez.
O da çok zor bir şey öyle olması.
Asla gidemez. Ama çok zor da değil. Bilim adamları hakkında mesela şey çok var. Efendimiz'i o kadar metheden, İslam'ın o kadar faziletlerini yazan ve Müslüman olmayan çok
Çok insan var.
O gidemez mi?
çok insan var. Gidemez. E çünkü her şeyi biliyor yani. Biz, biz bile ondan şey diyoruz ya, delil getiriyoruz. Müslümanlar bile onun sözünü alıyor yani bir müsteşrik olduğu halde. Bu kadar biliyor ama bu cennete gidemez. Yalnız ne var? Cehennemde e, azap tahfifleri vardır. E, cehennemde herkesin azabı yaptığı bazı karşılıklar e, mukabilinde yenliklikler, hafiflemeler onun hakkında bir cömert kafirle bir cimri kafir bir olmaz.
Hafiflemeler ya.
Bir zalim kafirle bir mazlum kafir bir olmaz. Allah'ın adaletine bunlar uymaz. Ona göre bir yenliklik vardır. Yani hafiflik vardır. Efendim bazı onun farklı muameleler vardır.
Ceza indirimi yani.
Ceza indirimi. İyi, iyi halden ceza indirimi.
Ha, ama yani cehennemde de olsa efendim öyle ona o şey verilir, karşılığı verilir. Yaptığı iyiliğin karşılığı verilir.
Hocam siz geçen programda şey demiştiniz, o benim çok ilgimi çekti. <coughs> Dediniz ki cennete gidildiği zaman anneler, babalar, çocuklar, eşler birbirini tanıyacak. Çok kalabalık olmaz mı? Yani şimdi düşünün mesela babam beni tanıyacak, ben kendi çocuğumu, benim çocuğum çocuğumu, böyle uzun bir silsile.
E, tabii tabii tabii.
Biz hep beraber bireye mi geleceğiz orada?
E şimdi ayet-i kerimede diyor وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَاتَّبَعْتُمْ زُرِّيَّتُهُمْ بِاِيمَانٍ. İman edenler zürriyetleri de imanda onlara tabi ise. Bu kafirlik olursa yurtlar ayrı. Ama iman da zürriyetleri onlara olursa elhaknâ bihim zürriyetehum. Zürriyetlerini onlara ilhak ederiz. Yani ne demek? Ailenin en üstün salih amelle kazandığı mertebe hangi dedeninse o noktada onları toplarız. Onu işte torununu görecek diye aşağı indirmeyiz diyor.
E, bu ayet-i kerimeden anlaşıldığına göre çünkü cennet çok geniş. E, bir ortam olduğu için herkes sığar.
Herkes sağır, herkes bere geliyor.
Şu, şu dünyada sığıyoruz ya.
Bir de şey demiştiniz siz. E,
Şu dünyada altmış bir dünya kadar cennet veriliyor bir sağlam imanlı gidene. Yani mertebesi yüksek olana altmış dünya genişliğinde. Çok büyük bir vüsat var.
bir de şey demiştiniz. E, eğer diyelim ki mesela benim annem cennete gitti. Ben haliyle cennete gidemedim. Annem de çocuğunu görmek istedi. Onun bir sahtesi veriliyor.
He siz dediniz o sahtekarlık olmuyor mu gibi bir şey dediniz o zaman.
Evet. Hakikaten doğru mu? Öyle mi olacak?
Nasıl nasıl annen?
Şimdi annem cennete gitti.
Evet.
Ben de senin de buyurduğun üzere cennete gidemedim.
Evet.
Ama annem cennet, cennette her türlü istek yerine getiriliyor. Annem de dedi ki ben oğlumu görmek istiyorum.
Hı.
Benim ona bir replikam veriliyor. Yani sahte bir Fatih veriliyor ona.
Misal aleminde.